Bu aralar sporla uğraşan herkesin gündemindeki direnç bandı meselesini bir de benden dinleyin.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. An itibariyle güzel İzmir'den sesimin ve görüntümün ulaştığı herkese selam olsun. Eğer anlatmayı seven bir insanı dinlemek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Kanala abone olan, yorum yazan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. Videonun başında hemen şunu söylemek istiyorum. Ben üç yıldır düzenli olarak fitness salonuna gidiyorum. on yıldır da bisiklete biniyorum. Ancak fitness hocası veya spor uzmanı değilim. Dolayısıyla benim biraz sonra size anlatacaklarımı tamamen amatör bir insanın deneyimleri olarak dinlemenizi rica ediyorum. Bu turuncu direnç bandını, otuz beş kilogram direnç uygulayabilen bu bandı Decathlon'un sitesinden bir ay kadar önce elli T L'ye satın aldım. Bir aydır da kullanıyorum. Bu direnç bandı ile ilgili internet mecrasında zaten spor uzmanı arkadaşlar bir sürü video çektiler, incelemelerini yaptılar. Ben size amatör bir insan, amatör bir spor sever gözüyle direnç bandının beş tane olumsuz yönünü sayacağım ve satın almanızı sizler buna göre karar verirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden hemen olumsuz yönlerine geçelim. Birinci olumsuz yönü. Direnç bandı ile herhangi bir hareketi yaparken eğer elleriniz benim ellerim gibi genetik olarak küçük ve narinse ellerinizin şu kısmı belirli bir süre sonra acımaya başlıyor ve bir eldivene ihtiyacınız oluyor. Benim evimde bisiklet kullandığım için bisiklet eldivenim vardı. Antrenmanı bununla yapıyorum. Eğer sizin evinizde eldiven yoksa ve elleriniz benimki gibi ise direnç bandının yanında bir tane de eldiven almanız gerekiyor. İkinci olumsuz özelliğine geçelim. Hemen sandalyeyi şöyle koyalım. Diyelim ki biceps curl yapıyorsunuz. Bu bütün hareketlerde geçerli. Bakın bu hareketi yaparken hareketin başlangıç noktasıyla hareketin bitiş noktasındaki direnç aynı değil. Dolayısıyla siz o istediğiniz kas grubunu verimli bir şekilde dumbbell'le ya da barbell'le çalışıyormuşsunuz gibi çalıştıramıyorsunuz maalesef. Benim tecrübem bu şekilde. Geçelim üçüncü olumsuz özelliğe. Diyelim ki omuz pres yapacağız. Şöyle mikrofonu şuraya alayım. Böyle koyduk. Pres yapacağız. Direnç bandı ile yaptığınız bütün hareketler izole olmuyor. Yani biceps curl yaparken, fly yaparken ya da omuz pres yaparken diğer kas gruplarınız da aktive oluyor. Yani direkt o bölgeyi çalıştıramıyorsunuz. Mesela ben fly yaparken göğüs kaslarımdan daha çok omuz kaslarım, arka omuz kaslarım çalışıyor. Bu açıdan da verimsiz oluyor. Geçelim dördüncü negatif yönüne. Dördüncü negatif yön de şu. Bakın ben şöyle bir halka yaptım. Bunu bisiklet lastiğinden yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Şurasına bir düğüm attım. Bunu nasıl kullanıyorum? Hemen onu göstereyim. Şöyle çevireyim. Ben bu halkayı bu şekilde Bu şekilde kapıya takıyorum. Kapının ön tarafında oluşan, bakın şöyle şu halkaya, şöyle görebiliyorsunuz. Bu halkaya direnç bandını takarak kapıdan çekip birçok hareketi yapabiliyorum direnç bandı ile. Peki bunun dezavantajı ne? Bunun olumsuz yönü, yönü ne? O da şu. Diyelim ki bu odada egzersize başladınız. Direnç bandını bazı hareketlerde takacak yer arayışına giriyorsunuz. Kalorifer peteğiydi, koltuk ayağıydı, kapıydı derken bazen evin içerisinde oda oda gezmeniz gerekiyor. Geçelim beşinci ve son deneyimime. O da şu, bu aslında üçüncü maddeyle aynı. Direnç bandı ile izole bir egzersiz yapamadığınız için, kas gruplarını izole edemediğiniz için daha fazla yoruluyorsunuz. Yani diyelim ki salonda sehpayı yaptınız, fly yapıyorsunuz üç çarpı on. Aynı fly'ı evde direnç bandı ile yaptığınızda bu sizi daha fazla yoruyor. Dolayısıyla o yorgunluğa göre verimsiz bir çalışma oluyor diye düşünüyorum. Yani dumbbell, barbell kadar verim alamıyorsunuz. Ben size kısaca bir aylık direnç bandı ile ilgili amatör olarak tecrübelerimi anlatmaya çalıştım. Benim görüşüm şu. Eğer sporla kafayı bozmadıysanız direnç bandını almasanız da olur. Zaten bugünler bir şekilde geçecek ve o spor salonları tekrar açılacak. O yüzden eğer illaki ben bir şey alayım diyorsanız, evet alınabilir mi? Fiyatı uygun, şu an stokta yok ama alınabilir. Ancak belki bir miktar daha üzerine para koyup ikinci el sitelerinden bir dumbbell seti alsanız daha verimli olur diye düşünüyorum. Ben fikirlerimi sizlerle anlatmaya, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuştur. Sizlerin aklındaki sorulara cevap verebilmişimdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.